Ülkemiz için, milletimiz için sizler büyük bir kahramanlık, büyük bir fedakarlık gösteriyorsunuz. Gece demeden, gündüz demeden, tabur komutanımız başta olmak üzere bölük komutanlarımızla birlikte hakikaten bu ülke için, bu millet için, birliğimiz ve bütünlüğümüz için büyük gayret gösteriyorsunuz. Teröristlerle mücadele etmek bizim görevimiz, bizim vazifemiz. Bunu ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışı içinde sürdürdük, sürdürmeye devam edeceğiz. Biraz önce arkadaşlara bahsettim. Gözümüz açık olacak, kulağımız açık olacak, beynimiz açık olacak. Yerinde ve zamanında ikazlarla, yerinde ve zamanında ihtarlarla, hatırlatmalarla efendim olabildiğince zayiatımızı minimize etmek, mümkünse sıfır zayiatla son teröristi dahi etkisiz hale getirebilmek. Maksat bu. En büyük takdir güvenilmek. Nedir? Milletimizin, asil milletimizin bize olan güveni, sevgisi. Bu büyük bir takdir. Her ne kadar on beş Temmuz hain darbe girişiminde bir sarsıntı olduysa da çok şükür komutanlarınızla birlikte, sizlerle birlikte tekrar silahlı kuvvetler milletimizin gönlünde, kalbinde layık olduğu yeri aldı, almaya devam ediyor. Dolayısıyla milletimizin bize güveni, bize olan sevgisi bir takdirdir. Yüce milletimizin, asil milletimizin sevgisine ve güvenine layık olduğumuzu göstereceksiniz ve bu başarıyı sağlayacaksınız. Ben bir kez daha hepinizi tek tek yanaklarından öpüyorum. Hepinize kazasız belasız, kazasız belasız inşallah hayırlı başarılı görevler diliyorum. Herhangi bir masuma zarar ziyan vermeden bu faaliyetlerimizi yapacağız ve inşallah hep birlikte başaracağız. Şimdiden de bayramımız kutlu olsun. Sizler sağ olun.